Kanka helikopteri getirin, adam şu an kucağımda.
Burada mı? Burada içeride mi?
Aynen aynen, bu şu an kucağımda kanka.
İçeride kim var şu anda?
Bilmiyorum, içerisi boş galiba, helikopteri getirin buraya.
Beyler Rüzgar Akpınar kim Rüzgar Akpınar?
Kesin abi. <laughs> Kimse.
Kanka dur, spawn kill yapma.
Night mekan içindeydi oğlum. Gelmesin de sana
Egemen dikkat et.
Abi bu hızlı koşma. Aa Supra gidiyor bir tane.
Bu kim bu kim?
Benim lan benim.
Kanka Maserati'yi getir, Maserati'ye bindireceğim.
Toyota Supra kim?
Dur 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 dur.
Abicim o Toyota Supra nereye gitti?
Sanki dönüşünü.
Aa araba geliyor bir tane. Lan PD geldi. PD geldi lan.
Tamam gelsin istediği kadar gelsin.
Kanka sen onu aldın senin arabanda. Ben şimdi helikoptere uçuyorum.
Geldi mi PD?
Geldi geldi. Toma geldi. Toma geldi. Silahlar diyor adam. Toma geldi. Toma geldi.
Bu adamı alın.
Lag'dan arabaya binemedim. Çıkamazsınız oradan. Denize atlayın.
Helikopterle çıkarım oğlum, nasıl çıkamıyorum?
Abi adam kapının önüne geldi.
Ne?
Abi yine crash yedi. Gene crash yedi.
Yok yok. O kapı açılsın. Yapacağım tek şey direkt kapı açılır açılmaz çık.
Lan benim yamaç gidiyorduk yamaç. Benim oyun drop'tan gitti. Dalacağız dalacağız.
Görkem o adamı mekana çek.
O
Lan harbi.
Senin
kadar lagım var ki benim.
Beyler.
arabana bindirdim ben değil mi Görkem?
Beyler.
Evet.
Beyler ne yapıyoruz? Eylem planımız ne?
Abi vallahi kapının önünde tomalar var. Ben onu söyleyeyim size.
Sen neredesin şu an? Sen neredesin?
Biz kaçtık abi. Biz gidiyorduk. Benim oyun drop yedi. Çok acayip hem de. Laglandı. Arabayı zor bindim ben.
Furkan abi adamı enter car'latsana 800.
Abi kapının önünde polisler var diyorum. Ne yapıyorsunuz içeride?
Çıktım çıktım mekandan çıktım.
Lan
Toma kapıyı bir açtı, ben direkt çıktım.
Ben nasıl çıkayım mekandan? Bana onu söyle.
La bu mekan nerede? Ben mi göremiyorum mekanı?
Ayaz kan.
Aşırı lag var. Furkan abi. Furkan abi sen bana PM atıyorsun da ben o PM'lerin hiçbirini görmüyorum şu an abi. Ben de bayağı lag var.
Aa Tom'a geri gidiyor. Tom'a geri gidiyor ya.
Şu an bir tanesi girdi içeriye.
Abi o zaman iki tane var. Oo hepsi bir sürü geldi abi, bir sürü bir sürü. Yamaç arabayı hazır etsene. Sen sür arabayı Yamaç. <laughs> Sen kalacaksın.
ZPT geliyor. Olay yerine ZPT geliyor, dikkat edin.
6 tane ZPT var. 5-6 tane. <laughs> Yamaç geri kaç. Geri yamaç geri kaç.
Aa Fener'den acaba arası gözükür mü?
Gözükmez.
Yo, yakınlar ama birbirine. Oradan Fener gözükmeden buradan Fener
Eğer tekneniz varsa diplerine gidelim sıkar.
Yamaç geri yanaşsana. Yanaş yanaş. Dur bekle, ben arabayı fix atayım. Bekle bekle bekle. La oğlum tamam ben alayım. Tamam geç yana. Geç yana. La arabayı binmiyor. 10 saatte bindi arabayı orada ya. Görsen ama oyun ne biçim şey oluyor.
gözüküyor. Da aşırı lag var şu anda.
Abiciğim binmedi, adam gelmiş bizim yanımıza, ne diyor biliyor musun? Bak Emir Tunç da diyor ki silahlılar. <laughs> Adamla göz gözeyiz, adam diyor ki silahlılar. Şöyle girelim mi?
Mekan
Ne oldu? Ne oldu şimdi? Beni oyun attı.
Kanka ben şu an PD ile rol yapıyorum.
PD hak ediyor mu şu an?
Dedim burada dedim silah sesleri geliyordu.
Aç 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 aç. E bunlar girdi mi şimdi abi içeri? Erşen abi bunlar içeri girdi mi şimdi?
Evet, evet, evet. Ben de içerideyim.
<laughs>
Beraber içerideyiz anasını satayım.
Abi ya. <laughs> O.
zırhını yapan.
<laughs> Kapıda dur dur. Kapıda 5-6 tane polis var. Adam içeride. Adam soyuyor.
<laughs> Silahım yoktur diyormuş.
Abi bir şey değil mi? Şu an içeride polis yokmuş gibi gözüküyor yalnız.
Var mı yok mu? Açsana bir.
Oğuz.
Efendim abi.
Şeyden uzaklaş, bir rol yerinden uzaklaş da sana TP edeceğim kendimi.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
ID kaç?
Aç aç gate aç. Gate aç aç çabuk.
Oğuz.
Abi 59 59 abi ID.
Oğuz ID'in kaç?
Adamlar girdi abi içeri iki tane. Mekanın içine adamlar girdi. <laughs> Bu arada polisler gitmiş. Polis yok şu an gitmiş. <laughs> Bir dakika Egemen abi TP atsın. O değil. <laughs> Emir Tunçlu gelmiş silahla.